Merhaba arkadaşlar, Otomobil kanalıma hoş geldiniz. Tipo aracımın koltuk kılıfı e, far ampul değişiminden sonra L E D'e çevirdim ampulü. Bir de direksiyon kılıfını değiştirdim. Direksiyon kılıfı değişiminden sonra. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel yanıyor yani. Geceleyin hiç şey yapmadım ama denemedim ama şöyle koltuk kılıfını falan göstereyim arkadaşlar. Fa- farlarda bu arada soğutucu da var arkadaşlar yani. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar kaliteli kılıf yani, tay tüyü olarak geçiyormuş. Kir tutmuyor. Buraya arkadaşlar yağ dökülmüştü. Yani ya, yağlı elimle dokunmuştum arkadaşlar. Arabanın bir şey yağına bakmıştım. Daha yeni taktırılmış. Sildim arkadaşlar, ıslak mendille çıktı yani hakikaten. Hakkını veriyor bu dikme koltuk kılıfı da öyle. Yani bunların videosunu çekmek istedim. Ne zamandır videoda çekmiyorum araba kanalıma. Şöyle uğultu sesini duyuyorsunuz arkadaşlar, zaten uuu yapıyor. Farlar kendini soğutmalı arkadaşlar. Koltuk kılıfları da bu şekilde yani. Niken L E D taktırdım arkadaşlar. H dört bir yıl garantili. Bu arada arkadaşlar aracımın bu şeylerini de değiştirdim. Çamurluk sinyallerini de. Onları diğer videolarımda söyledim bilmiyorum ama. Far kendini soğutmalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beyaz L E D. Gayet de güzel durdu, yakıştı yani Tipo aracıma. Biraz fiyat uçuk arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Biraz arkadaşlar gazlandık gibi oldu. Yani bunları paylaşmak istedim arkadaşlar. Şöyle uzun kısa da yapalım. Videoda belli olur mu ama bak gördüğünüz gibi ne kadar şey yapıyor yani. Yani bu videoyu da paylaşmak istedim arkadaşlar. Şöyle odaklaydım. Görüntü bozuldu. Şöyle bir daha yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gece denemedim. Gece de deneyeceğim aracımda. Yani böyle bir video paylaşmak istedim. Kısa olacak biraz bu video ama. Gördüğünüz gibi mavi renk aldım yani arkadaşlar ama çok güzel yani. Burada bel desteği falan da var. Sırt desteği falan da var. Sırtını ağrıtmasın diye. Direksiyon kılıfı da böyle geçmeli oldu. <clears throat> Gayet de güzel oldu arkadaşlar yani. Hatta yapan abi de Amerikan Park falan da takayım kardeşim dedi sana. Dedim abi kalsın.
Onu da takalım desem takalım diyecekti kardeşim yani. O kadar bütçem el vermedi. Zaten bayağı pahalıya denk geldi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Fazla da uzun tutmayacağım videoyu. Böyle kısa bir video olacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde yani rahat deri. Bunlar da ortopedik. Aynı oyuncu koltuğu gibi. Oyuncu bilgisayarlarında olur ya. Ampulleri zaten gösterdim. Bu da böyle kısa bir video olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Otomobil kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bu arada çok arkadaşlar dediğim için de kusura bakmayın, özür diliyorum. Şöyle bir de ampulleri göstereyim. Ledleri. Hatta uzun yapıp göstereyim. Kısaları zaten gördünüz. Şöyle bir uzun yapalım. Gayet de güzel vuruyor arkadaşlar ışığı yani. Uzunda da daha da arttı ışık. Gördüğünüz gibi. Aksesuarcıya taktırmıştım. İyi takamadı. Oto elektrikçi ayarladım. Yönünü ters takmış dedi. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Uzun kısa da yaptık. Şöyle aracımızın içinde bitirelim. Gördüğünüz gibi soğutmalı vuuu diye bir ses duyuyor musunuz bilmiyorum ama uğultulu. Bakın. Ama voltajı etkiliyor galiba arkadaşlar. Fazla da ampulü şeye yüklenmemek gerekiyor. Şeyin soketlerini de değiştirmem lazım arkadaşlar. Ee, bu halojen farlar galiba eritmiş şeyleri. Gruplarda falan da sordum. Ya bir sıkıntı yaratmazsa arkadaşlar kullanırım böyle ama şeyi, bu halojen şeyleri de sıkıntı yaratırsa kullanmam yani arkadaşlar. Güzel gibi duruyor ama yani araç, aracımın da modeli arkadaşlar düşük yani, eski model. Elektrik tesisatını yakmaya da değmez. Yani dalgalanma falan yaptırıyor arada. Şimdi gene yaptı. Geçen gün de denk gelmişti. Dedim herhalde iyi oturamamıştır falan diye. Bilmiyorum yani, kullanan varsa da memnun olan var mı yani, yardımcı olursanız sevinirim. Gruplarda falan da şey yaptım arkadaşlar, sordum. Çok kişi memnunum dedi yani. O kanalda yorumların altına yorum yazarsanız sevinirim. <clears throat> Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hatta şöyle şeyi de göstereyim arkadaşlar. Soketlerim burası eriyikti. Halojenlerden diye şüpheleniyorum. Ama umarım <clears throat> bu şey eritmemiştir yani. Gördüğünüz gibi. Şöyle burayı da göstereyim. Burada bir sıkıntı yok ama sağ tarafın ışığı da arada kısık yanıyor. Neyse, bir videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Fazla da uzun istemiyorum. Çok arkadaşlar dediğim için de kusura bakmayın. Şöyle gene aracımızın dışında bitirelim. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Otomobil kanalıma abone olup bildirim açarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.